Ey Hüsnü, nasılsın bakayım, iyi misin? Oy oy. Nasıl olsun be Tayfun ya. Vallahi billahi. Ulan şu var ya, bizim Faruk yok mu oğlum? Şunun yüzünden var ya, başımıza bir şey gelecek diye korkuyorum ha. En son hatırlarsın var ya, geçen sene 2024'ün yazında çok şey yapmıştık hatta onlarla, hatırlarsan. Onun adı. Bazen aklım karışıyor ya. Var ya, söyleyemiyorum, bazen dilim dolanıyor. O hep Faruk yüzünden bir kere hani ceza yemiştik ya diye. Hatta o bizim topumuzu o bir kaçırdı. Bahçeye top oynuyorduk hatırlarsan bir ara. Ondan oranın evin sahibi yaşlı amca bize kızdı ya. O günden beri bir korkum var ona ya. Nasıl, şimdilerde de nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Hani bir de şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bir de son günlerde şu yani e, YKS sınavı var yani üniversiteye geçiş sınavı. O yüzden sınavda hani hile yapacak diye korkuyorum ben ya. Ulan bir yandan lise nasıl bitti ben onu şaşırıyorum ha. Vallahi var ya, 4 yıllık lise hayatımız resmen bitmiş yani ha. Oy oy, nereden nereye geldik arkadaş ya. Öyle değil mi Tayfun? Neyse var ya, hatta lisenin 6. pardon 9. sınıfta hani liseye geldiğimiz ilk dönemlerde bayağı bir bizi zorbalığa maruz kalmıştık ya Faruk yüzünden. Gene korkuyorum lan bir şey yapacak diye bir şüphem var yalnız içimden. <laughs> Allah'ım ya. Hüsnü, sen bunu mu dert ediyorsun Allah aşkına ya? Var ya. Ya senin dert ettiğin şey bu olsun be birader. O bize bulaşamaz, merak etme. Ben de onunla hatta konuşmuyorum bile neredeyse. Çok fazla samimiyetimiz yok ama yarın biliyorsun sınav günü var. Ben de aynı şekilde senin gibi nasıl yapacağım o sınavı bilemiyorum. Faruk bize bir kazık atmaz inşallah.
Aynı şekilde ben de ha Tayfun. Birader biz yani gidelim. Sen git evine git, bir yandan akşam olmak üzere. Benim babam neredeyse eve gelir. Seni görünce canını okumasın vallahi sonra. Fazla arkadaş getiriyorum eve diye eve kızıyor da o yüzden yani. Yanlış anlama. Hadi okulda görüşürüz birader. Doğru söylüyorsun ha. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Araşalım yine de bak ha. Birbirimizden kopmayalım. Tamamdır dostum, orası bende. Sen hiç merak etme.
Selam çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada ben buraya yeni geldim. İsmim Hacer, soyadım Şakiroğlu. Yeni matematik hocanız benim. Bir tanışayım bakalım sizinle.
İyiyim Hacer öğretmenim. Ben de Tayfun. Tanıştığıma memnun oldum. Yanımdaki arkadaşım da Hüsnü. O da Hüsnü. Benim tam olarak neredeyse 7 yıldır arkadaşım yani. Kardeş gibiyiz. Tayfun, oğlum bu yeni gelen hoca bayağı torpilli la, baksana. Halinden belli. Bize bu matematiklerde hep yüksek not verir inşallah. Ben öyle ümit ediyorum ama. Yani tamam şimdi iyi güzel yüksek not da bu hani dün bahsettik ya, bu Faruk yüzünden başımız belaya girmesin bak sonra. Dün bahsediyorduk Faruk'un yaptığı işlerden de o yüzden diyorum yani.
Yahu kardeşim ben ne yapıyormuşum bu kadar da beni suçlayıp duruyorsunuz siz ya? Hayırdır kardeşim? Ne yapmışım?
Senin yapmadığın ne var ki Farukcuğum, bana bir söylesene bakayım. En son geçen yaz 2024'ün yazında senle Hüsnü ben üçümüz top oynarken top bir kaçtı da senin yüzünden sonra adam bize kızdı ya la. Topumuzu kesti, hatta ailemize şikayet etti. Bir süre top ya yasağa kondu lan. Futbollara katılamadık oğlum senin yüzünden. Ayrıca da senin yüzünden sınav bir kopya meselesi yüzünden laf yedik lan. Daha sayayım mı sana şimdi ne yaptığını? Sen ya yapıyorsun kabahatleri, sonra suçu bizim üzerimize atıyorsun kardeşim. Oluyor mu bu böyle ya?
Bak sen şuna bak bak bak. Bir de kabahat yapıyormuşum. Oğlum o top olayı bilerek olmadı ki lan. Siz niye bu kadar abarttınız ya? Hüsnü'yle siz. Hayırdır oğlum? Zaten anam babam da bana kızdı zaten. Bir daha konuşmayacaksın onlarla diye de yani. Şu an burada konuştuklarımızı bir görse, hani konuştuğumuzu bir görseler benim canıma okurlar lan. Sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Ayrıca da senin bu bahsettiğin olaylar hep bilerek olmadı yani.
Ulan Faruk, yemin ederim var ya, yalancılık konusunda bir numarasın be kardeşim ya. Vallahi bir numarasın ya. İkinci numaraya inmen imkansız yani. O derecede bir profesyonel yalancısın. Tebrik ediyorum seni.
Bana profesyonel yalancı diyene bak lan. Oğlum sen daha ilk günden daha Hacer Hoca'ya yalakalık yapıyorsun lan. Yok hocam, tanıştığımıza memnun oldum falan filan. Bazen yumuşuyorsun oğlum hemen ya. Allah Allah. Ulan ben bunu nasıl alt edebilirim acaba? Nasıl? Doğru. Ben bunları sınavda bir ikisini Hüsnü ile Tayfun'u birbirine düşüreyim bari de bir disiplin cezası alsın bunlar. Benimle uğraşmanın bedeli neymiş görsünler bakalım. Sizi gidi adiler sizi. Benim üstüme suç atmak ha?
Faruk sen ne diyorsun oradan ya? Allah Allah.
Bir şey düşünmüyorum dostum. <laughs> Ulan sınavda bir kopya yazayım. Onu da sizin cebinize koyayım da hoca sizi kopya çekiyor sansın. İlk günden daha yeni hocaya rezil olun. <laughs> Ne oldu lan şerefsizler? YKS sınavında rahat duracağınızı mı sandınız lan? Tam da bu zamana doğru yeni bir hoca geldi ya. Eski hoca bayağı iyiydi arkadaş. Neyse oraya geçelim. Seninle görüşeceğiz. Tayfuncuğum görüşeceğiz. Bekle sen. Üstümü suç atmak neymiş göreceksin sen.
Oğlum bu Faruk ne diyor ya böyle? Allah Allah. Var ya ağzımı açamadım ha. Bir şey söyleyecek bir şey bulamadım ya. Ulan bu Faruk var ya sandığımızdan gıcık tipmiş ya. Biz bununla niye arkadaş olduk ki ya? Düşünüyorum, düşünüyorum. Bir neden bulamıyorum ya. Bundan bir şekilde kurtulmamız lazım Tayfun. Nasıl yapacağız birader? Bir akıl ver ya. Var ya bu bizim başımızı yakar ha.
Ya birader bırak şu uğursuzu ya. Allah'ını seviyorsan. Zaten onu takımdan kovdum zaten. Arkadaş grubundan da kovdum. Bir şeyler bir şeyler dedi son dakikalarda ama ben anlamadım yani. Sınav günü de yaz zaten yarın. Yarın nasıl yapacağız yani bilemiyorum ya. Ulan şimdi liseden üniversiteye de geçmek yani ayrı bir dert ya. Oy oy. Nasıl geçecek bu sınav ya? Vallahi billahi. Neyse artık daha da şey yapmayalım. Teneffüs yani teneffüs zil çalıyor. Hani ondan sonra teneffüsün bu son teneffüs zaten, ondan sonraki teneffüste evlere gitti alacağız zaten. Ondan sonrasına bakarız. Vallahi dostum sen öyle diyorsan öyle olsun yani, sorun yok.
Evet çocuklar. Son teneffüs zili çaldı ve artık çıkış zili de çaldı. Evlerinize gidebilirsiniz.
Ulan şu de okuldan çıktığımız yolda ha. Bir daralmıştım resmen ya. Kanka senin planladığın bir şeyler var mı hani sınav için falan? Yarın sınav başlıyor hatırlarsan. Ben çalışacağım yani bir şekilde. Sen nasıl yapacaksın birader? Vallahi çalışacağız birader bir şekilde takdir ilahi yani. Sen bilirsin dostum. Sen de bir şekilde çalış istersen. Bak sakın çalışmamazlık yapma, sonradan pişman olmayalım bak ona göre. Ya çalışırız birader çalışmasına da. Bu bizim Faruk bayağı bizde bir torpil maytap geçti lan. Oğlum resmen var ya gururumu yediremedim var ya. Ulan bak hocaya dua etsin o. Hoca olmasaydı ben onu bir güzel ağzını burnunu kırmıştım ya. Ne gıcık bir tip bu ya. Allah Allah. Resmen beni var ya sinir küpü yaptı. Sinir küpü ya. Alev oldum resmen okuldayken ya. Vallahi bak yalan değil ha. Cidden alev oldum ya. Ulan bu bizim arkamızdan iş çevirmesin sonra Tayfun bak. Demedi deme yani. Aynen ha. Ben de bir yandan şüphelenmiyorum değil yani. Şüpheleniyorum var ya. Ulan var ya bir kuşkum var içimde var ya. Hadi hayırlısı bakalım. Nasıl halledeceğiz şimdi bu Faruk varken bu sınav işini bilmiyorum ya. Ulan bir de o sınav var ya bir kerelik olacak. Bir daha şey olsun. O bir seferde de bir yanarsak var ya ömür boyu yanarız. Ömür boyu sürüm sürüm sürünürüz, sürünürüz anasını satayım.
Birader biz bir yandan, sen bir yandan git istersen eve. Çünkü akşam oldu. Hadi dağılalım bir yandan. Yarın bakarız artık bir şekilde. Doğru diyorsun abi. Benim birer kızmadan bir yandan ben de gideyim eve, yoksa vallahi büyük azar işiteceğim ha, ona göre. Kendine iyi bak Tayfun. Sen de kendine iyi bak dostum. Annene selamımı söyle.
Ulan ben okuldayken benim yanımda bana nasıl çamur atarsınız lan size? Biz bunca yıllık arkadaş değil miydik oğlum? Ha? Ulan o Tayfun'la Faruk'a şimdi göstereceğim günlerini. Kopyayı da hazırlıyorum şu anda. Ya yarın bir şekilde onlara götüreceğim. Tuzağı kuracağım bakalım. Bunlar teneffüse çıkarken ben çantalarına kopyaları bir koyacağım. Sonra hocaya şikayet edeceğim. Hacer Hoca'ya. Ondan sonra da Hacer Hoca bu ikisinin icabına bakacak. Benden kurtulmak kolay mı sandınız size? Şu son işlemleri de yaptık mı? Tamamdır. Kopya işlemi tamamdır. Siz asıl yarın yandınız şerefsizler sizi.
Hepinize merhaba çocuklar. Bugün bildiğiniz gibi YKS aynı zamanda üniversiteye geçiş sınavınız olacak. Sınav süreniz 45 dakikadır. 45 dakikada lütfen sınavınızı tamamlayınız ve sonra kağıtlarınızı bana teslim ediniz.
Şimdi burada top soruyu soruyor ki 500 kere 500'ün toplamı nedir? Ulan anasını satayım, ben bunu nasıl bileyim ya? Allah Allah. Ayrıca ben çarpma işlemini tam, tam bilmiyorum ki. Dur bir dakika ya, şu çantadaki ne lan? Kağıt gibi bir şey var sanki orada ha. Ulan sınav da bir yandan beni zorluyor ama nasıl yapacağım bilemiyorum ya. Hüsnü, senin durumlar nasıl lan? Gelişme var mı seninkinde?
Ne olsun birader, ben de aynı şekilde çalışıyorum. Şuna bakayım. 500 kere 500'ün toplamı kaçtır? Aynı soru bende de var. Ondan sonra demiş ki örneğin mesela 10 bölü 0 kaç demiş. Hocam bu soracağın sorayım var ya gelmişini tövbe yarabbim bir şey diyeceğim şimdi. Bir sayı sıfıra bölünmez ki ya. Hoca bilmiyor mu bunu arkadaş? Bunlar nasıl soru ya? Şu benim çantamdaki ne lan? Bir kıllanmaya başladım ha. Bir kağıt gibi bir şey var sanki orada. Bir alıp bakayım. Lan bu ne lan? Ulan şerefsize bak. Tuzak kurmuş lan bu Faruk bize lan. Ulan şerefsiz Faruk. Dün o hal tavırlarından belliydi zaten böyle bir şey yapacağı. Vay ırz düşmanı vay. Şerefsiz adi seni. Sende nasıl lan? Hüsnü bir şey söyle lan oğlum. Sende nasıl yazıyor? Kanka nasıl yazsın işte ya. Bu bildiğim birkaç tane kopya yazmış buraya. Ulan kağıtlar da elimizde şimdi. Oğlum hocam hoca görüp kıllanmasın lan sonra. Bir de sınav yapıyoruz. Allah'ım ya Rabbim var ya hepten yanacağız ya. Bu salak yüzünden yanacağız. Ulan o Faruk'un hal tavırlarından belliydi zaten böyle bir şey yapacağı. Şerefsiz ırz düşmanı. Şerefsiz.
Hocam hocam. Bu Tayfun ve Hüsnü kopya çekiyor. Hem de aralarında çok ayıp şeyler var yani. Bir bakın onlar isterseniz. Bu eğer bir de şey diyorlar. Eğer bir hoca bir baksın seni var ya tok bir tokat döveriz burada hoca varken diyor. Hocam lütfen bir şey yapın, yardım edin.
Vay şerefsizler. Demek çok ayıp şeylerle kopya çekiyorlar ha. Ulan şu şerefsizlere bak ya. Ben bunları okulun müdürü Ahmet Bey'e bir şikayet edeyim de ebelerini tersten görsünler bakalım. Bana söylettikleri şeye bak ya. Bunlar yüzünden günaha giriyorum ben ya. Vallahi bana yazık ha. Sağ olasın Farukçu. Teşekkür ederim şikayet ettiğin için.
Sağ olun hocam, ne demek, estağfurullah. Ulan iyi ki yaktım şu iki gerizekalıyı ya. Var ya nasıl rahatladım anlatamam ha. Esas bunların işi Ahmet Müdürle bu ikisi arasında.
Önemli değil Farukçuğum, sağ olasın. Hey siz! Tayfun ve Hüsnü! Derhal disipline gidiyorsunuz. Şerefsizler sizi. Ulan bu kağıtlar ne kağıtlar? Sınav kağıtlarınızı da aldım zaten. Hem notlarınızı sıfır gireceğim ve ayrıyeten Ahmet Müdür'le hesaplaşacaksınız. Bu yaptığınız çok büyük bir suç. Hadi daha fazla oyalamayın beni.
Ne, disiplin mi? Hocam siz ne yaptınız ya? Vallahi bizim bir alakamız suçumuz yok ya, yemin ederim. Ulan Faruk, ulan Faruk. Senin yapacağın işin var ya. Ulan Faruk. Ulan var ya. Ne yapacağız şimdi biz ya? Ya hocam yemin ederim bizim bir alakamız suçumuz yok ya. Vallahi billahi inanın bize ya. Ya bu bütün bunların hepsi Faruk'un gaz yemesi, bok yemesi, affedersiniz ya. Beni konuşturuyorsunuz hocam yani, lütfen ayıptır ya. Esas ismine gitmesi gereken bu arkamdaki Faruk ya. Ulan bakışı bile beni sinir ediyor ya.
Hey Sayın Tayfun Oğuz. Oğlum siz ne yapmışsınız böyle ya? Bu nasıl bir olaydır ya? Aklım almıyor arkadaş. Siz nasıl kopya çekersiniz ya? Kopya çekmenin suç ve yasak olduğunu bilmiyor musunuz oğlum siz? Ha? Bilmiyor musunuz?
Ya hocam yemin ederim bizim bir kabahatimiz yok ya. Vallahi bizim bir kabahatimiz yok. Yemin ederim bizim bir kabahatimiz yok. Bizi niye kızıyorsunuz anlamıyorum ki ya. Anlamıyorum hocam. Vallahi billahi bizim bir alakamız yok ya. O Faruk şerefsizi gelmiş bizim çantamıza. Ben ve arkadaşım Ahmet Hüsnü'yle koymuş ya. Allah Allah. Vallahi bizim bir alakamız yok. Yeminle bizim bir alakamız yok hocam.
Lan gerizekalı. Mesele o değil. Asıl mesele Böyle bir şey nasıl yapmış olabilir yani ben açıkçası ne diyeyim ben yani şimdi Faruk'un böyle bir şey yapmış olabileceğine inanmıyorum açıkçası. O gayet iyi bir temiz ve tertipli ve düzenli bir çocuk o ya. Benim gözüme de girdi hatta bir ara. Oğlum siz var ya bu nasıl bir iftira peşindesiniz anlamıyorum ki. Nasıl bir iftira peşindesiniz siz ya? Oğlum var ya siz ne yapayım ben ya? Okuldan atıyorum sizi ben. Zaten son zaman okulun son günlerindeyiz zaten. Tasdiknamelerinizi vereceğim eline. Gideceksiniz bu okuldan ya. Bu nedir ya? Dingol'un ahırı mı burası oğlum? Hocam bile geldi şikayet etti lan bana. O öyle değil böyle dedi. Ondan sonra da öğretmen dedi ki hatta hocam diyelim biz onu lisede hocam diye geçiyor ya. Ondan sonra geldi hocanız bana dedi ki hocam dedi yani müdürüm dedi bu Tayfun ve Hüsnü kopya falan çekiyor. Çok ayıp şeyler yazıyorlarmış işlerine. O şekilde birbirleriyle konuşuyorlarmış. Sınav esnasında haberleşiyorlarmış dedi lan bana. Öğretmenini, hocanız. Oğlum ben hocanın söylediklerine inanırım. Bak beni delirtmeyin. Yapmışsınız size kardeşim. Neyini inkar ediyorsunuz siz böyle bir şeyin ya? Uzaklaştırıyorum oğlum sizi. Hüsnü'yü çağır bana. Senin işin bitti. Tasdiknamelerinizi de birazdan vereceğim. Merak etmeyin siz. Gerisini ailenizle hesaplaşırsınız artık.
Tamam hocam, peki. Siz nasıl diyorsanız öyle olsun. Ben okuldan kovuldum. Aileme nasıl söyleyeceğim ya? Hem de daha sınav günü. Ulan şansa bak ya. Neyse hocam. Hüsnü'yü çağırıyorum. Merak etmeyin. Hüsnü gelsene birader.
Bir de sana gelelim bakalım. Şerefsiz seni. Senin adın neydi ya? Dur pardon ben söyleyeyim. Sen şimdi söylemekte tereddüt edersin. İşten sıyrılmak için. Senin adın Hüsnü Çomaklı değil mi oğlum? Heh. Nasıl da tahmin ettim ama. Az evvel arkadaşım da nasıl ağladı. Yok hocam yok şöyle böyle. İnanmadım tabii. Disiplin soruşturmasıyla disiplin kuruluna sevk ettirdim. Ondan sonra ailesi onun icabına bir şekilde bakacak. Tasdiknamesini de vereceğim biraz sonra eline. Aynı şekilde senin de eline vereceğim. Sen ne yaptın oğlum böyle ya? Yani siz ne yaptınız ya? Allah Allah. Siz bu Faruk'tan ne istiyorsunuz kardeşim ya? Ne istiyorsunuz? Bu çocuk ne yapmış olabilir size ya? Yok kopya çektirmiş, yok kopya vermiş bilmem ne. Siz hayırdır ya?
Yahu hocam, vallahi bizim bir şey yapmadık diyorum ya. Ya niye inanmıyorsunuz ya? Niye niye? O bize iftira attı hocam. Yapmayın lütfen ya. Allah Allah. Belli ki biz teneffüsteyken kağıtları almış gelmiş bizim çantalarımıza koymuş yani. Bizim ne suçumuz var onu anlayamadım.
Ya kesin ya, kesin. Halen daha bana maval okuyorsunuz ya. Sen de aynı arkadaşın gibi, Tayfun gibi bana maval okuyorsun ya. Lan oğlum açık açık söyle işte lan. Söyle lan. Çıldırtma beni. Yahu çocuğum. Bak bir daha demeyeceğim. Bak çocuğum diye bir daha demeyeceğim. Ulan kaç yaşınıza gelmişsiniz ya? 18 yaşındasınız lan neredeyse ikiniz de. Bu sene pardon ya bu sene demişim. Yarın lan ne yarın arkadaş, benim de aklım karıştı. Bir hafta sonra mezun olacaksınız lan. Allah Allah. Oğlum siz adam akıllı durmayı beceremiyor musunuz ya? Ya çocuğum siz nasıl bir insanlarsınız ya? Faruk öyle bir şey yapmaz. Allah Allah. Beni mi kandıracaksınız oğlum siz? Beni mi inandıracaksınız ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan ömrümde böyle bir düzenbaz oyuncular görmedim ya. Bu nedir lan? Her şey yapıp bir de mağdur oynuyorlar. Şerefsizler sizi. Size elinde disiplin soruşturmasıyla disipline verdim. Aklın başına gelsin.
Ya hocam, vallahi bizim bir alakamız yok diyorum ya. Niye bağırıyorsunuz ya? Yemin ederim biz masumuz hocam. İki gözüm, iki gözüm bir aksın. Vallahi billahi bizim suçumuz yok hocam. Lütfen ya.
Lan! Lan oğlum sizi bana sayıyla mı gönderiyorlar lan? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Allah'ım ya Rabbim ya. Halen daha biz yapmadık hocam. Yok şunu yapmadık. Lan oğlum beni delirttiniz lan, delirttiniz. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim seni disiplin soruşturmasıyla Tayfun'la birlikte bir disiplin kuruluna göndereceğim. Bu nedir lan? Mezun olacağınız hafta, son hafta bu yapılır mı ya? Ya oğlum ne biçim insansınız siz ya? Daha da konuşma artık. Bir daha da gözüme görünme lan. Seni uzaklaştırıyorum artık. Yeter ya. Seninle mi uğraşacağım? Allah Allah, şu çocuğun yaptığına bak ya. Beni ayar etti lan.
<laughs> Peki hocam. Nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ulan arkadaş, ailelerimiz bizim canlarımızı okuyacak ya. Yandık biz ya. Of of.
Siz de yapmasaydınız kardeşim o zaman. Allah Allah. Bana ne? Ne haliniz varsa görün.